Sevgili izleyiciler günaydın. Bugün üzücü bir haberle size günaydın diyoruz.
Günaydın.
Ee, Gazanfer Özcan'ın yıllar önce kaybettiğimiz merhum değerli sanatçı, büyük usta Gazanfer Özcan'ın kırk yedi yıllık hayat arkadaşı, öldüğü iki bin dokuza kadar aşkım diye seslendiği kadın da e, Gönül Ülkü de dün vefat etti. Birbirlerine kavuştular diye bakıyorum şu fotoğrafa bakınca.
Kesinlikle gözlerine, gözlerine bakınca bile beni güldürüyordu diyordu Gazanfer Özcan için.
Evet. Evet.
Birbirlerine kavuştular gerçekten. kırk yedi yıllık bir evlilik.
Evet.
Yani acaba şimdi düşünüyorum Müge, onların kıymetini bildik mi? Çünkü çok iyi hatırlıyorum.
Gazanfer Özcan'ın hayır.
Gazanfer Özcan e, Avrupa Yakası dizisinde oynarken bir röportaj vermişti. Demişti ki diziden kazanıyorum, borçlarıma yatırıyorum.
Evet.
O kadar çok borcumuz var demişti ki öldükten sonra da o borçları ödemeye devam etmişler.
Ve o evet o zaman Gazanfer Özcan ve Gönül Ülkü'ye e, borçların e, temizlenmesi, daha az e, geçim ve maddi sıkıntı yaşamaları için tiyatrocu arkadaşları, diğer ustalar dedi ki ya gelin şu tiyatroyu kapatın, hep beraber el birliği yapalım ama Gazanfer Özcan tiyatroyu kapatmadı.
Kapatmadı.
Son nefesine kadar da kızına, torununa, damadına ve karısına vasiyet etti kapatmayın diye. Ama bütün ömürlerini maddi manevi tiyatroya vermiş gerçek emekçiler. Hani böyle tiyatronun güzelliğinden, değerinden bahsedip dizilerden milyon dolarlar kazanıp daha sonra tiyatrodan teklif geldiğinde kusura bakma dizi çekimlerim var deyip sonra tiyatroyu yüce bir şey için ağızlarına alanlardan değiller. Gerçek emekçilerdi.
kırk yedi yıl efendim, düşünün kırk elli yıllık tiyatrocu bu isimler. Acaba yapımcılar böyle, böyle başlarını önlerine alıp hiç düşündüler mi? Biz onlara kıymet verdik mi? Biz onlara rol teklif ettik mi? Biz onlara iyi paralar teklif edebildik mi? kırk elli yıllık diyoruz oyuncular onlar. Tiyatroya gönül vermişler. Şimdi kırk elli haftalık oyunculara dünyanın parasını veriyorlar.
Evet, evet.
Ama onlara verdiler mi? Ama bir kişiye hakkını teslim etmemiz gerekiyor. O da Gülse Birsel efendim.
Kesinlikle sonuna kadar sahip çıktı.
Sonuna kadar onlara sahip çıktı. Onların yanında oldu.
Evet.
Avrupa Yakası dizisinde Gazanfer Özcan babası rolündeydi. Gazanfer Özcan'ın ölümüyle birlikte yıkıldı. Gönül Ülkü'ye en büyük desteği de Gülse Birsel vermişti. Yalan Dünya dizisinde ona bir rol vermişti. Bakın oyuncular nasıldır biliyor musunuz? Ona dünya, onlara dünyaların parasını verin mutlu olmazlar. Onlar hep çalışmak isterler.
Alkış istiyor.
Hep alkış isterler.
Ee, ama ben şeyi de biliyorum, Gönül Ülkü Gazanfer Özcan'ın ölümünün ardından artık diziden çekilmek istedi. Ama Gülse Birsel bir koltukta otur, Hiçbir şey söyleme, öylece dur, o bizim ekibimize o enerjin, o gücün yeter dedi. Ee, ve daha sonra zaten koltukta oturarak bir bölümü tamamlamıştı.
Evet, tamamladı.
Gerçek İstanbul hanımefendisi, gerçek İstanbul beyefendisi bir çiftti. Muhabirliğimin ilk yıllarıydı. Gayrettepe'deki evlerine gittiğimde, hani hep böyle ünlülerin evine gittiğinde e, dışarıdan alınmış bir takım yiyecekler.
Hmm.
Şimdi eski, öyle bir şey kalmadı ya, kafelerde, restoranlarda buluşuluyor. İşte e, yardımcıları hemen getirir. Hayır, çok iyi hatırlıyorum. Gönül Ülkü e, fırında böyle elmalı kurabiyeler yapmıştı.
Hmm.
Gel dedi, pişti mi dedi. Beraber bakalım dedi. Oturduk, çayı beraber demledik. İki ustayla. Ben de çok şanslıyım ki özellikle Gazanfer Özcan'la defalarca röportaj yaptık. Tiyatrosuna gittik, evine gittik. Gerçek İstanbul beyefendisiydi. Vallahi çok özlüyoruz.
Çok çok da özleyeceğiz.
Ya böyle insanları özlüyoruz. Böyle insanlarla muhatap olmayı özlüyoruz bizler de gazeteci olarak. Öyle tiplerle muhatap oluyoruz ki sevgili izleyiciler, bilemezsiniz.
Evet, Gazanfer Özcan Avrupa Yakası zamanında kazandıklarıyla vergi borçlarımı ödüyorum demişti. Yaptığı röportajda yaklaşık seksen milyar vergi borcu ve faizi ödedim bu sene. Cari borçlar da ayrı. Parayı Avrupa yakasından alıyorum, bütün para borçlara gidiyor demişti. E sizler de hatırlatmışsınız, Yalan Dünya'da bir sokağın adına da Gazanfer Özcan adı verilmişti. Aynen, çok güzel hatırlattınız. Gönül Ülkü Özcan önce sete geliyor. Gülse Birsel kolundan tutuyor ve diyor ki sana çok güzel bir sürprizim var diyerek o sokağa götürüyor. Dizide kullanılan sokağa götürüyor.
Ne kadar güzel.
Sanat dünyasının acı kaybı. Gönül Ülkü Özcan, Gazanfer Özcan'la buluştu. Usta tiyatrocu Gazanfer Özcan'ın eşi ünlü tiyatro sanatçısı Gönül Ülkü dün akşam saatlerinde Silivri'deki evinde vefat etti. Usta tiyatrocu Gazanfer Özcan da bundan tam yedi yıl önce rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmış ancak kalp yetmezliği ve iskemik serebral vasküler hastalık tanılarıyla hastanede tedavi alınmıştı. Ancak ünlü oyuncunun durumu iyileşme göstermemiş ve yetmiş sekiz yaşında hayata gözlerini yummuştu. Sanatçının ilerleyen yaşının verdiği sağlık sorunları olduğunu kaydeden Tarık Ündüz, ne yazık ki akşam saatlerinde vefat haberini almış bulunuyoruz. Çok acı tabii. Dedemi daha önce kaybetmiştik. Orada buluştular herhalde. Nurlar içinde uyusun, tabii çok üzüntülüyüz ifadelerini kullandı.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, ailesine sabırlar versin Allah.
Cennet olsun. Evet, nurlar içinde yatsın birbirlerine kırk yedi yıl boyunca aşk duyan karı koca.